16. Başarının nedenleri. Benden sonra gelecek olanların yararlanabilmesi için başarımın nedenlerini özetlemeye çalışayım. Başarı ile çoğunluğu sürmekte olan büyük reklamcılık girişimlerinin geliştirilmesinde yaptıklarını anlatmak istiyorum. Reklamcıların bunu yapmaları beklenir. Reklamcılıkta biz birbiriyle bağlantılı ama ayrı ayrı üç çıkara hizmet ederiz. Birinci sırada bize komisyonlarımızı veren yayımcı vardır. Yapılan reklam harcamasının ortalama %15'ini ajansa öder. Bu beklenen hizmetin karşılığı olarak ödenir. Verebileceğimiz en iyi hizmet yeni reklamcılık olanaklarının geliştirilmesi alanındadır. Yayımcı bizim yeni projeler başlatarak ya da var olanları karlı biçimde arttırma yöntemlerini göstererek reklamların genel hacmini büyütmemizi beklemektedir. Yayımcılar onlara iyi hizmet verdiğimi öğrendiler. Örneğin otomobillere ilişkin ilk reklamı ben yazdım. Bu alanda Chalmers, Hudson, Overland dahil olmak üzere öncü çalışmanın çoğunu ben yaptım. Yayımcılar beni bu gelişmenin önderi olarak kabul ettiler. İlk önemli oto lastiği kampanyası Goodyear için geliştirdiğim kenarsız lastikler konusundaki kampanyaydı. Bu kampanyanın eriştiği inanılmaz başarı bütün lastik üreticilerine bu alanda reklamların gerektiğini kanıtladı. Pepsodent ortaya çıkmadan önce diş macunu reklamları pek önemsizdi. O zamanki çabuk başarı reklamcılığın harikalarından biriydi. Diş temizliği ürünlerini geliştirmek için günümüzde de her yıl milyonlar harcanmaktadır. Hiç kuşkusuz patlamış buğday ve patlamış pirincin başarıları tahıldan üretilmiş kahvaltılık reklamlarına yeni bir ivme sağlamıştır. Palmolive'in dikkat çekici başarısı daha çok sabun reklamlarına yol açmıştır. Dergiler ve gazetelere yeni iş sağlanmasına yardım ettiğim için yayımcılar da bana yardım ettiler. Reklam yazımındaki hizmetimin gelirlerini artıracağına olan inançları nedeniyle yayımcılar benim için iyi fırsatlar yarattılar. Reklamcılar olarak hizmet ettiğimiz bir başka çıkar reklam ajansıdır. Ajanslardaki en iyi işlerin çoğu o ajanslardaki küçük başlangıçlardan gelişmiş olanlardır. Benim yaptığım işlerin hemen hemen tamamı böyleydi. Bu reklamcılık olasılıklarına çoğu zaman çok şey bağlıdır. Bir yanlış iyi bir olasılığı yok edebilir. Kötü hizmet olması gereken büyük iş yerine küçük bir işle sonuçlanabilir.
Yetenekli reklam yazarlarına bu nedenle büyük paralar ödenir. Ben Lord and Thomas ile haftalığı 1000 dolardan çalışmaya başladım. Fakat kısa süre sonra komisyon temeline bağlı olarak çalışmanın daha doğru olacağına karar verdik. Ondan sonra ajans yalnız kar sağlayan hizmetlerim için para ödedi. Öte yandan ben de hak ettiğimi almış oldum. Bir ödeme planına göre bir yıl içinde 185 bin dolar kadar yüksek komisyonlar kazandım. Bu bir sekreter ya da yazıcı olmadan kendi kullandığım yazı makinesi ve çoğunluğu sözcükler aracılığıyla kazanılmıştı. Ek olarak gelişmelerine yardım ettiğim girişimlerde bazıları bedelsiz olmak üzere değerli hisselere sahip oldum. Bana ödenen komisyon büyüdü ve sonunda ajans komisyonunun tümünün 1/3'ünü karşıladı. Kendisiyle çalıştığım yıllar içinde Bay Lasker kendi sözleşmelerimi yazmama izin verdi. Benim adil olduğuma inandığı için bazılarını okumadan imzaladı. Ancak bunun doğal sonucu da ötekilerin yapabileceği işlerin hiçbirinin bana verilmemesiydi. Benim işlerimin çoğu küçük deneme kampanyalarından gelişmişti. Aslında kendime yararlı olmanın ötesinde işler de yapıyordum. Ajanstaki öteki metin yazarlarını eğitmek için çalışıyordum. Metnin ilkelerini tartışmak üzere onlarla birçok toplantı yaptım. Bunun için para almadım. Sonra ajans ilkelerini saptamak için çok sayıda kitap yazdım. Bu hizmetlerim nedeniyle Bay Lasker sonunda beni Lord and Thomas'ın başkanı yaptı. Daha sonra bazı nedenlerle yönetim kurulu başkanı oldum. Bay Lasker Deniz Taşımacılığı Kurulu Başkanı olarak Başkan Harding'e hizmet vermek üzere Washington'a gittiğinde 2 yıl daha ajansın başkanlığını yaptım. Bu 2 yıl bana hatırı sayılır paraya mal oldu. Öteki görevlerim nedeniyle komisyonlarım düştü. Başkan olarak ek bir ücret almadım. Bununla birlikte yeni müşterilerle çok zaman geçirdim. Sorunları olan çalışanlarımıza yardım etmek üzere önde gelen adamlarımızla her sabah yapılan toplantılara başkanlık ettim. Bu 2 yıl süresince iş kabul etmedim. Bununla kişisel olarak komisyon aldığım işleri kastediyorum. Hiç kimsenin bulunduğum yeri kullanarak gelir sağladığımı söylemesini istemedim. Sonunda kişisel gelirim ciddi biçimde azaldı. Fakat Bay Lasker kendi çıkarlarının benimkimden önce geleceğini her zaman biliyordu. Bana tam olarak güveniyordu. Bir defasında bilimsel reklamcılığı yazdığım için katkı olsun diye 10.000 dolarlık bir çek vermişti. Bana duyulan güven meslek yaşamımdaki en büyük etkendi.
Atalarımın İskoç olmasından kaynaklanıyordu. Bir defasında Bay Lasker vasiyetnamesinde bana da yer vermek istedi. Ondan hak ettiğimi düşündüğümden daha fazlasını almayı defalarca reddettim. Sözleşmem komisyonun üçte birine ulaştığı zaman vazgeçilmez bir rol oynamamış olarak göründüğüm işlerdeki komisyonlarımı reddettim. Bay Lasker ile hemen hemen tek anlaşmazlığımız onun bana gerektiğinden fazla ödeme yapma arzusuna ilişkindi. Bu tutumu başarıda çok önemli bir öğe olarak kabul ediyorum. Tam anlamıyla adil bir bölüşme. Dalganın doruğundaki kişi elindeki kozun ötesinde oynayabilir. Ama bir süre. İş para kazanmak demektir. Meslektaşları gerektiğinden çok pay isteyen kişiyi etkisiz bırakmanın yolunu bulurlar.